Herkese merhaba arkadaşlar. Kafa Dengi TV'ye hoş geldiniz. Ben Haydar Hocanız. Dizilere devam ediyoruz arkadaşlar. Dizilerin son kısmındayız. Geometrik diziler ve özelliklerini anlatacağız bu derste. Ardışık terimler arasındaki oran sabit olan dizilere geometrik dizi denir arkadaşlar. Yani ardışık terimler arasındaki oranlar hepsi birbirine eşit olacak. Her n eleman pozitif tam sayılar için A2'nin A1 oranı, A3'ün A2 oranı, A4'ün A5 oranı, yani AN artı 1'in AN oranı ne olacak? Hepsi birbirine eşit olacak. R'ye ne diyoruz arkadaşlar? Ortak çarpan diyoruz arkadaşlar. Dizisi bir geometrik dizidir. Geometrik dizisinin genel terimi AN eşittir A1 çarpı R üzeri n eksi 1. R'ye ne diyoruz biz? Ortak çarpan. A1 dizinin ilk terimi arkadaşlar. AN ise dizinin genel terimidir. İlk özelliğimize bakalım. Bizim geometrik dizimizin genel terimi AN eşittir A1 çarpı R üzeri n eksi 1'dir. Burada ben en büyük eşit P kabul edersem P burada 1 yerine P yazabilirim. AN eşittir AP R üzeri n eksi B. Birinci formülümüz bu. Özellik 2'de ise bakın burada R'yi yalnız bırakıyorum arkadaşlar. AP'yi bunun altına atıyorum. AN bölü AP. N eksi P'inci dereceden kuvvetini alıyorum. Ve R eşittir n eksi B'inci kuvvetinden A kök içerisinde AN bölü AP oluyor. Bu da ikinci formülümüz. Aşağıdakilerden hangisi geometrik dizide? Geometrik dizide neydi? Ardışık terimler arasındaki oran sabit olacak. Diyelim ki mesela A n artı 1 bölü AN. Yani şöyle diyorum. AN artı 1 kaç olacak? 2 n artı 2 artı 3 bölü 2n artı 3 eşittir. Burası 2n artı 5 bölü 2n artı 3. Arkadaşlar diyelim ki AN artı 1 bölü AN. Burada yani sabit bir terimden bahsedilebilir mi burada? Değil mi? Sabit bir terim yok. O zaman bu nedir? Her bir değer için bu değişecek. O yüzden sabit bir terim değil. Bu bir nedir? Geometrik dizi oluşturmaz. Şuna bakalım. BN artı 1 bölü BN'e bakalım arkadaşlar. 3 bölü 2 üzeri n artı 1 bölü 3 bölü 2 üzeri n dedim. Birinci aynen yazıyorum. 3 bölü 2 üzeri n çarpı, bakın 2 üzeri n 2 üzeri 1 çarpı diğerini ters çevirip yazarsam 2 üzeri n bölü 3. Şununla şu gitti. Şununla şu gitti. Geriye kaç kaldı? 1 bölü 3. 1 bölü 2 kaldı değil mi? Nedir? Sabit bir sayıdır. Her zaman en yerine ne yazarsam yazayım sabit olacak. O zaman bu nedir? Sabit bir dizidir. Geometrik dizidir. Yani aradaki ardışık terimler arasındaki oran eşit sabit olduğu için buna ne diyoruz? Geometrik dizi diyoruz. Şuna bakalım. Cn artı 1 bölü Cn'e bakalım. Nedir? 3 üzeri n yerine n artı 1 yazarsam n artı 2 bölü 3 üzeri n artı 1.
Burası da 3 üzeri n çarpı 3'ün karesi bölü 3 üzeri n çarpı 3 üzeri 1. Şunun şu gitti. 3'ün karesini 3'e bölersek cevap ne olacak? 3 sabit oldu. O zaman bu da nedir? Geometrik bir dizi olmuş. İlk terimi 3, ortak çarpanı 2 olan bir geometrik dizinin 6. terimini bulunuz demiş. İlk terimi 3 arkadaşlar. Yani A1 3. Ortak çarpanı R eşittir 2. 6. terim yani A6 soru işareti. Formülüm AN eşittir A1 çarpı R üzeri n eksi 1'di. A6 eşittir. A1 kaç? 3 değil mi arkadaşlar? R'si kaç? 2. 2 üzeri 6 eksi 1. A6 eşittir 3 çarpı 2 üzeri 6'dan 1 çıktı. 5 oldu. A6 3 çarpı 32. A6 kaç olur? 96. Arkadaşlar biz bunu böyle çözebiliriz. Fakat şöyle de çözebiliriz. A1, A2, A3, A4, A5, A6. Birinci terimim kaç? 3'müş. Ortak çarpan kaç? 2. 2 ile çarptım 6, 2 ile çarptım 12, 2 ile çarptım 24, 2 ile çarptım 48, 2 ile çarptım 96. Mantığını anlatmak için her seferinde 2 ile çarpıyorum. Dikkat edin. R'si 2 ya. İkinci yolu anlatmamın sebebi yine mantığı daha iyi anlaşılması için. Mantığını iyi anlarsak bu tarz formülle de soruları rahat çözebiliriz. Diğer örneğimize bakalım. Bir AN geometrik dizisinde A2 15, A5 405 olduğuna göre A6 nedir diye soruyor. Şöyle bir formülümüz vardı. D'sini bulabiliriz buradan. R'si eşittir. R'sini bulacağız. Diyorum ki A5 bölü A2 5 eksi 2 diyebilir miyim arkadaşlar? R eşittir. 5'ten 2 çıktı 3. Yazıyorum. A5 kaç? 405 bölü 15. Şöyle bir şey oldu. Burası R eşittir. 405'i 15'e bölersek kaç olur? 405'i 15'e bölersek 2 kere var. 30 değil mi? <clears throat> Kaç olur? 105'te kaç kere var? 7 kere var. 105 7 oldu. Demek ki şunu böldük. Küp kök 27 oldu. R'si kaç oldu? 3 oldu. R'sini bulduk. Bu 3 3 çarpan olarak 3 3 artık. Yani ben şöyle yapsam A6 eşittir A5 çarpı R üzeri 6 eksi 5. A6 eşittir. A5 kaç? 405 çarpı R'si kaç? 3 üzeri 1. Yani 3 ile çarpacağım. 3 ile 405 çarparsak kaç olur? 1215 mi olur? Değil mi? 3 kere 400, 1200, 3 kere 5, 15, 1215 olur. Geometrik dizilerde özellik 3'e bakıyoruz. Sonlu bir geometrik dizide baştan ve sondan eşit uzaklıktaki terimlerin çarpımı birbirine eşittir arkadaşlar. Baştan ve sondan eşit uzaklıkta olacak. A1, AN, A2, AN artı 1, A3, AN eksi 2, nokta nokta AK, AN eksi K artı 1. Bunların çarpımı birbirine eşit. Fakat arkadaşlar şuna dikkat edin. Bakın 1, n ile 1'in toplamı n artı 1. Şurası toplamları n artı 1. Bunların toplamları n artı 1. Burada bunların toplamı n artı 1. Yani indisler toplamı birbirine eşit olan bütün terimlerin, geometrik dizilerin hepsi terimleri, geometrik dizinin terimleri birbirinin çarpımları birbirine eşit olacak.
Şimdi bunun daha iyi anlaşılması için şöyle bir geometrik dizi yazdım. A1, A2, A3, A4, A5. Genel R'si kaç arkadaşlar? 2 bakın. 3, 6, 12, 24, 48. Baştan ve sondan eşit uzaklıktaki terimler diyorum. Bakın 3 ile 48 çarparsam A1 çarpı A5 eşittir. 3 kere 48 kaç? 144. Ya da A2 ile A4'e bakalım. A2 ile A4 eşittir. 6 çarpı 24, o da 144 demek. Değil mi arkadaşlar? Baştan ve sondan eşit uzaklıktaki terimler. Yani diyeceğim ki A1 eşit A1 çarpı A5 eşittir A2 çarpı A4. Bakın 1 ile 5'in toplamı 2 ile 4'ün toplamına eşit olduğu için bunların çarpımı da 144 birbirine eşit olur. Mantığını anlatmak için yaptım. Devam ediyorum. A n eşittir 1 bölü 4, 1 bölü 2, A, B, C, D, E, 32. Sonlu geometrik dizisi veriliyor. Buna göre B çarpı C'yi bulunuz. Şimdi B çarpı C'yi bulmak için bakın baştan ve sondan eşit uzaklıktaki terimlerin çarpımı birbirine eşit demiştik. Şununla şunun çarpımı bakın. 1 bölü 4 çarpı 32 eşittir. 1 bölü 2 ile E'nin çarpımı. 1 bölü 2 çarpı E ya da A ile D'nin çarpımı eşittir. A çarpı D, o da eşittir B çarpı C eşit. Yani o zaman şununla şu birbirine eşit olmaz mı? Yani B çarpı C'yi sormuş bana. 1 bölü 4 çarpı 32. 32 ile 4'ü sadeleştirsek 8 olur. B çarpı C 32 olmuş olur. B çarpı C 32 olmuş dedim. Çok özür dilerim. B çarpı C 8 olur değil mi arkadaşlar? B çarpı C eşittir 8 olur. Bir başka örneğimize bakalım. 3, A, B, C, 27, D, E, F sonlu geometrik dizisinde F'yi bulunuz. Şimdi arkadaşlar bakın şöyle diyelim. A1, A2, A3, A4, A5, A6, A7 ve A8. Şimdi ben A1 ile A5'i biliyorum. Şöyle desem bakın. A5 eşittir A1 çarpı R üzeri 5 eksi 1 desem. A5 kaç? 27. A1 kaç? 3. R'si kaç? 5'ten 1 çıkarsam 4. Peki şunu şunu sadeleştirdim. 9. R üzeri 4 oldu. Buradan R ne olur arkadaşlar? Kök 3 olmaz mı? Değil mi? 3'ün karesi R üzeri 4 kök 3 oldu. F'yi bulunuz diyor. A8'i soruyor. A8 eşittir. Kaç alayım? A5'i bakın. A5 çarpı R üzeri 8 eksi 5. A8'i bilmiyorum. A5 kaç arkadaşlar? 27. Çarpı 8'den 5 çıktı. 3 olacak. Kök 3'ün 3. kuvveti. A8 eşittir 27 çarpı kök 3'ün 3. kuvveti 3 kök 3 demektir. Bu da ne olacak? A8 eşittir 81 kök 3 demektir. Bunu ikinci yolla çözersek şöyle düşünüyoruz. R kök 3 ya arkadaşlar. 27 ile kök 3 çarparsam 27 kök 3. Bakın şurası 27 kök 3. 27 kök 3 ile kök 3 çarparsak 81. 81 ile kök 3 çarparsak F'de ne olacak? F'de 81 kök 3 olarak bulmuş oluruz. Çünkü R'si kaç? R'si kök 3 değil mi? Ortak çarpanı.
Geometrik dizinin ilk n terim toplamını şu formülle buluyoruz arkadaşlar. Sn eşittir A1 çarpı 1 eksi R üzeri n bölü 1 eksi R. İlk terimi 1. A1 1. Ortak çarpanı R'si 3 olan bir geometrik dizinin ilk 10 terim toplamını bulunuz. Yani Sn eşittir soru işareti. S10. S10 eşittir A1 çarpı 1 eksi R üzeri 10 bölü 1 eksi R. S10 eşittir A1 kaç? 1 çarpı 1 eksi R'si kaç? 3 üzeri 10 bölü 1 eksi 3 diyeceğiz değil mi arkadaşlar? Peki şöyle yaparsak 1 eksi 3 üzeri 10 bölü eksi 2. Şurası 3 üzeri 10 eksi 1 bölü 2 olmaz mı bunun cevabı değil mi? Eksi 2. Her taraf eksiyle çarparsak ilk terim, yani ilk 10 terim toplamını bu şekilde bulmuş oluruz. Devam ediyoruz. İlk iki terimi A1 1 bölü 2, A2 1 olan geometrik dizinin ilk 7 terim toplamı nedir? O zaman şöyle diyeceğiz. A1 1 bölü 2, A2 eşittir 1. Bizim R'miz neydi arkadaşlar? A2 bölü A1, yani n artı 1 bölü n'di. Yani ardışık terimler oranı eşitti. A1 1 bölü 2 bölü A değil mi? A2 bölü A1 diyeceğim. A2 1 alacağım şurada. Burası 1 bölü 2. Cevap kaç olacak? 2 olacak. 2 R'si çarpan, ortak çarpan 2'ymiş. Peki dizinin ilk 7 terim toplamı, yani S7 eşittir A1 çarpı 1 eksi R üzeri 7 bölü 1 eksi 7 1 eksi R diyeceğim arkadaşlar. Şurası R. Peki S7 eşittir A1 kaç? 1 bölü 2. Yazdım, çarpı 1 eksi R'si kaç? 2. 2 üzeri 7 bölü 1 eksi 2. Devam ediyorum. 1 bölü 2 çarpı 2 üzeri 7 128 eksi 127 bölü eksi 1 değil midir arkadaşlar? Bakın. Buradan ne çıkacak? 127 bölü 2 olarak biz ilk 7 terim toplamını bulmuş oluruz. Aşağıdaki örneğe bakalım. Pozitif terimli bir geometrik dizide A1 artı A3 bölü A2 artı A4 1 bölü 25 olduğuna göre bu dizinin ortak çarpanı R'sini soruyor. Peki şöyle desek arkadaşlar, bunları ben A1'e dönüştürsem mesela A3 eşittir A1 çarpı R kare demek değil midir? Ya da A2 A1 çarpı R ya da A4 eşittir A1 çarpı R küp bir eksi değil mi? Bu şekilde. Bunları yerine yazarsam A1 artı A3 ne demekti? A1 çarpı R kare bölü A1 çarpı R üzeri 1 artı A1 çarpı R küp eşittir 1 bölü 25 dedik. A1 ortak parantezini alırsam A1 ortak parantezini alırsam 1 artı R kare bölü aşağıya A1R ortak parantezini alırsam A1R ortak parantezini alırsam 1 artı R kare mi olacak arkadaşlar? 1 bölü 25.
Değil mi? A1R. Burası 1 R kare. Şunlar birbirini götürecek. A1'ler birbirini götürecek. Buradan R kaç olur arkadaşlar? 25 olarak bulunur değil mi? Bir geometrik dizinin ilk n terim toplamı Sn eşittir 3 çarpı 2 üzeri n artı 1 olduğuna göre bu dizinin 5. terimi kaçtır? <clears throat> Şimdi 5. terimini bulmam için ne yapmam lazım? S5 yani A5'i soruyor. Eksi S4 diyeceğim değil mi arkadaşlar? Yani burası ne olur? A5 olur. S5 yerine yazayım. 3 çarpı 2 üzeri 5 artı 1. S4'ü yerine yazayım. 3 çarpı 2 üzeri 4 artı 1. Hocam şu nasıl oldu Haydar hocam? Daha önce anlatmıştık ama bir daha söyleyeyim. A1 artı A2 artı A3 artı A4 artı A5. S4 de A1 artı A2 artı A3 artı A4. Çıkartırsam bakın şunlar değil mi arkadaşlar birbirini götürecek. S5 eksi S4 eşittir A5 eşit olacak. Peki burada şurası eksi dedim. Şöyle yapayım. A5'i bulacağım. 2'nin 5. kuvveti kaçtır? 32. 3 ile çarptım. 96. Bir daha 97. Eksi 2'nin 4. kuvveti 16. 3 ile çarptım 48. Bir daha 49 mu olur? 97'den 49'u çıkartırsak 17'den 9 çıktı 8. 8'den 4 çıktı 48. Cevap ne olur? 48 olarak bulunur arkadaşlar. Aşağıya bakalım. Bir bakteri türü uygun ortamda her 10 dakikada 2'ye katlanmaktadır. Başlangıçta 4 tane bakteri olduğuna göre 4. saatin sonunda kaç bakteri olacağını bulunuz. Şimdi arkadaşlar başlangıçta kaç bakteri var? 4 tane var. Her 10 dakikada bir de 2'ye katlanıyor. Yani 10 dakikada bir ne olacak? 2 üzeri 1 2'ye katlanıyor. 2 üzeri 2 4 tane olduğu için 2 üzeri 2 yazdım. Yani 10 dakika geçecek. Kaç? 2 üzeri 1 çarpı 2 üzeri 2. 2 üzeri 2 çarpı 2 üzeri 2 oldu. Bir 10 dakika daha geçecek. 2 üzeri 3 çarpı 2 üzeri 2. Ne olacak? Yani nokta nokta bir 10 dakika daha geçtiğinde 2 üzeri n çarpı 2 üzeri 2 olacak. Peki 4 saatte kaç tane 10 dakika var arkadaşlar? 4 çarpı 60 eşittir 240. Yani kaç tane 10 dakika var? 24 tane yok mu? O zaman diyorum ki burada 2 üzeri 24 çarpı 2 üzeri 2. O da 2 üzeri 26 tane bakteri olarak bulmuş oluruz. Not: bir dizi hem aritmetik hem geometrik dizi ise tüm terimleri birbirine eşittir arkadaşlar. Bu önemli bir not. Yine tekrarlıyorum. Bir dizi hem aritmetik hem geometrik dizi ise tüm terimleri birbirine eşittir. İlk 3 terim 2x eksi 4, 6, x artı y olan AN dizisi hem aritmetik hem geometrik dizisi olduğuna göre x ve y'yi bulunuz. Ne yapacağız? 2x eksi 4 eşittir 6 eşittir x artı y diyorum.
Arkadaşlar şu ifadeden bakın 2x eksi 4 eşittir 6 ise 2x eşittir 10. X kaç olacak? 5 olacak. Şu ifadeden de bakın 6 eşittir x artı y. 6 eşittir x'i 5 biliyorum. Y'si de kaç olur? 1 olmaz mı? Y de 1 olur. X ve y'yi bulmuş olduk. Ya bunun farklı soruları var. Biz şunu bileceğiz. Hem aritmetik hem geometrik dizisi bütün terimleri birbirine eşitleyerek sorularımızı çözeceğiz arkadaşlar. Evet, Fibonacci dizilerine bakalım. İlk iki terim 1 ve bundan sonraki her terimi kendinden önceki iki terimin toplamı olan diziye biz Fibonacci dizisi diyoruz. Genel terimi fn eşittir fn-1 artı fn-2. Yani kendinden önceki iki dizinin teriminin toplamı şeklinde yazacak. Mesela 1, 1 toplayın 2 arkadaşlar. 1, 2, 3, 2, 3, 5 değil mi? 3, 5, 8, 5, 8 kaç olacak? 13, 8, 13, 21. 13 ile 21'i topladık 34. 21 ile 34'ü topladık 55. 34 ile 55'i topladık 89 gidecek. Fibonacci dizisinin ilki basamaklı en büyük. Bundan sonrası kaç olur? 144 olur değil mi? Böyle devam ediyor. Fibonacci dizisinin iki basamaklı en büyük teriminin kaçıncı terimi olacağını bulalım. Şimdi arkadaşlar bakın yukarıda var. Birinci terim, ikinci terim, üçüncü terim, dördüncü terim, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. İki basamaklı en büyük Fibonacci dizisi bu. Kaç olacak? A11 eşittir. Kaç olur? 89 olur. Fibonacci dizisinin asal olan ilk 4 terim toplamı. Asallara bakalım. Bakın 2 var, 3 var, 5 var. Değil mi? 2, 3 ve kaç olur? Bir de 13 var. Değil mi? Çoğaltmadık. Burası kaç olur? 13. 10 da 23 olarak bulunmuş olur. Genel terimi fn eşittir fn-1 artı fn-2 olan dizilere Fibonacci dizisi denir. Tamam. F48, F50, F51 demiş. Terimlerin hangileri çifttir? Şimdi ben 48'e 50'ye 51'e kadar yazamam arkadaşlar. Ne yapacağız? Şimdi bunu bir genelleştirmemiz lazım. 1, 1, 2, 3, 5, 8 değil mi? 13, 21, 34, 80, 55 olacak değil mi? 55 diye gidiyor. 89. Şimdi bakın arkadaşlar şurası birinci terim, ikinci terim, üçüncü terim. Şurası çift oldu. Birinci, ikinci, şundan sonrası çift. Şundan sonrası çift, böyle gidiyor. Şöyle diyelim. A1, A2, A3. Bunu farklı bir kalemle niye yazmıyorsunuz Haydar Hocam? Bakın. A1, A2, A3. A4, A5, A6, A7, A8, A9. Bakın 3'ün katı olanlar arkadaşlar ne geliyor? Çift gelmiyor mu? 3'ün katı mı? Evet. Çift olacak. 3'ün katı mı? Değil. Çift olmayacak. 3'ün katı mı? Evet. O zaman çift gelecek. O zaman cevap ne olacak? 1 ve 3 olacak arkadaşlar, değil mi? 3'ün katı olan ikisi var. Bunlar çift gelecekler. Evet arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Ekstra serimizden işlediğimiz konunun sorularını çözmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.